Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün yine karşınıza makyajsız bir şekilde geldim. Ama video makyaj videosu değil. Şöyle ki bu videoda size örgülü bir saç modeli çekeceğim. Bu saçı yapmaya çalışacağım. Çünkü hiç denemediğim bir saç. Geçenlerde Instagram'da gezerken karşılaştım ve çok hoşuma gitti. Ama ben saçlarımı kestirdiğim için, şimdi o kızın saçları uzundu. Benim saçlarım kısa. Bende olur mu bilmiyorum. Örgüden bir taç yapacağız kafamıza. Makyaj yapmamamın sebebi de bu videodan sonra bir de Helenistik bir makyaj yapacağım o saça uygun. Onu da farklı bir videoda paylaşırım diye düşündüm. O yüzden makyaj yapmadan geldim karşınıza. Yani bu videoda sadece saç olacak. Sanırım şu anda saçımı biraz ıslatmam gerekiyor. Onun için de bir şekillendirici alıp hemen geliyorum. Aslında o videoda öyle ıslatma ile ilgili bir şey yoktu. Ama ben kendi saçımı biliyorum. Saçım nemli olmadığı zaman o örgüyü tutmuyor. O yüzden Morfoz'un bu aslında Milk Therapy bu şekillendirici bir sprey. Bunu saçımı ıslatmak için kullanacağım. O zaman hazırsanız başlayalım. İlk adım olarak saçımı ikiye ayıracağım. Şöyle ortadan yapabilirsem tabii. Bak şimdiden olmadı, gördün mü? Bu saçı yapamazsam bu videoyu da koymayacağım. Ya da bu videoyu izliyorsanız saçı yapmışım demektir. Şöyle bir saçı düz ayırmaya çalışacağım. Arkayı nasıl yapacağım konusunda bir fikrim yok şimdilik. Oldu mu? İçinizden olmadı diyorsunuz ama ben bunu duyamıyorum. Şuradan biraz buraya vermem lazım galiba. Evet, şimdi oldu. Yani dümdüz de zaten nasıl yapayım arkadaş? Böyle arada kaçaklar olabilir bence. Şöyle arkayı da ayırmaya çalışalım. Bakayım, şöyle tutayım. Bence tamam. Bazen iki tarafta eşit saç olmuyor. Bunun sebebi de şeymiş arkadaşlar. Saçımız dökülüyor ya. İki taraftaki o dökülme eşit değil. Bu arada burayı toplama sebebim diğerinin karışmaması için. Kulaklığım düştü. Peki ben niye kulaklık <laughs> takıyorum? Söyleyeceğim. İşimi ciddiye almadığımı zannedeceksiniz ama aslında bu işi ciddiye almamak değil. Ezel'e bağlandım arkadaşlar. Deli gibi Ezel izliyorum. Çıldıracağım. Bildiğin bağımlısı oldum. Şu zamana kadar hiç izlememiştim Ezel'i. Sonra arkadaşlarım ve erkek arkadaşım beni zorladı artık şunu izle izle diye. üç dört günde kırk bölüm falan bitirdim. Şu anda kırk dördüncü bölümdeyim. Bildiğin bir bataklıkmış bu Ezel ve beni buna bulaştırdılar. Neyse. Öncelikle şöyle hafiften saçım bir nemlensin diye sprey sıkıyorum. Biraz da şöyle içlerine. Saçımızı örerken şu şekilde geriye tarayıp arkadan öreceğiz. Saçım şu an geriye taranmış durumda. Örerken de burada kalan parçayı üç eşit parçaya bölüyorum ve örmeye başlıyorum. Yukarıda sıkı bir görüntü olması için bu arada sıkı örmemiz gerekiyor. Haberiniz olsun. Böyle gevşek gevşek örmeyelim yani. Ben de sanki bu saçı daha önce böyle elli defa falan yapmışım da hani bu işin ustasıymışım gibi konuşuyorum. İlk yapışım arkadaşlar. İlk. Şöyle ucunu da topluyorum. Artık nereye kadar örebiliyorsak oraya kadar örüyoruz. Tamamdır. Bu şekilde sıkı bir örgü yaptım saçıma. Şimdi öbür tarafı da aynı şekilde ıslatıp öreceğim. Bu saçımızı da geriye doğru taradıktan sonra tıpkı diğeri gibi. Şu an çok çirkinim <laughs> değil mi? Farkındayım. Değilsin falan demeyin. Çirkinim şu anda. Ama burası <laughs> benim tersime geldi. Nasıl öreceğim burayı? Ay çok tersime geldi. Şurayı atlattık mı hallolur herhalde ve atlattık. Nasıl bir sıkı örüyorum bakar mısınız? Şuradaki derim saça yapıştı. Oh, şimdi en kolay kısmı bitirdik. O da saçın örülmesiydi arkadaşlar. Şu şekilde ve bu şekilde iki ayrı parçada ördüm. Şimdi bunları böyle taç yapacağız. Nasıl yapacağım hakkında bir fikrim var mı diye sorarsanız. Ama deneyelim. Şöyle saçı biraz örgü halindeyken çekiştirerek uzatıyorum. Çünkü ördükten sonra çok sıkı oluyor ve yukarı toplanıyor. Sonra saçımızı şu şekilde yapıştıra yapıştıra, dokundura dokundura yer edindiriyoruz. Ve şu ucunda kalan kısmı tel toka yardımıyla buraya yerleştiriyoruz. Buraya iki tane toka takacağım çünkü saçım şu an çok gergin. Gitmeye de çok müsait demektir bu. Sonrasında da böyle bir görüntüsü oldu bu arada. Şu aralardan alttan da iyice tutulsun diye tel tokaları aralardan geçiriyorum. Şurayı da iyice yapıştıralım.
Bunun için bayağı ondan fazla tel tokaya ihtiyacımız var. Haberiniz olsun. Şöyle aralardan iyice saçımızı tutturuyoruz. Burası tutulmuş bir şekilde şu an. Böyle salladığımda bile düşmüyor. Burayı biraz daha açıyorum. Ve yine şu alttan yapıştıra yapıştıra şuradaki lastiğin üzerinden geçecek şekilde bunun da altına girecek şekilde, dur arkadan sokayım bunu. Önden toka taktık. Şu an saçım kısa olduğu için o kadar zor ki bunu yapmak. Ama ben yaparsam siz de yaparsınız demektir. Haberiniz olsun dostlar. Gerçekten şoktayım. Bunu yaptığıma inanamıyorum. Şöyle göstereyim size. Hiçbir toka gözükmüyor. Keşke şuralara çiçek böcek bir şey taksam ya. Var mı acaba çiçeğim böceğim? İnanamıyorum neyim var. Saçım bu şekilde oldu. Önce bir saçı göstereyim size. Böyle bir örgü modeli. Sizin saçınız eğer daha uzunsa daha güzel olacaktır. Çünkü buralarım falan bakın çıkıyor. Bunların hepsini benim tel tokayla ya da firketeyle içeri sokmam lazım. Saçım kısa olduğu için de çok fazla tutmuyor da. Arkadaşlar şöyle önlerden de birkaç parça çıkartayım. Ama yine de bence güzel oldu. Bakar mısınız? Çok minik bir prenses gibi oldu. Yüzümde makyaj olsaydı daha güzel gözükürdü bence. Ama yok. Şimdi ben şöyle bir toka buldum. Bunu normal bir şekilde kullanmayacağım gibi duruyor. O yüzden şu üzerindeki çiçekleri alıp kafama takacağım. Bence harika fikir. Umarım deforme etmeden alabilirim. Diyecektim ki aldım. Şöyle alan bildiğin çiçekçi kız oluyorum şu anda. Her yerime bir şeyler takıştırıyorum. Umarım her yere yeterler. Yani tokamı mahvettiğime değer umarım. Uh, devam ediyor. Her yerime çiçekler kondurdum. Evet, deli kızın çiğ. Ya zaten bir şey söyleyebilir miyim? Ben ne zaman adam akıllı böyle başında söylediğim videoyu çekmeyi başaracağım? Olmuyor. Yapamıyorum. Böyle illa abartasım geliyor bir şeyleri. Bir şeyler böyle abartılmadan yapılabilir Enfal. Çok abarttın çok. Saçı çok abarttın. Tokayı getirdiğin hale bak. Ama bence kötü olmadı bir kere. Her yerimde çiçekler var işte. Böyle bakın gülüm var burada bir tane turuncu. Onun yanında tüyüm var. Ondan sonra burada bıngıllı yumuşaklı böyle. Aa, bunlar dökülüyor. Bence gayet güzel oldu. Aa, burada yapraklar buldum. Yaprakları nereye koyabilirim acaba? Aman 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 bir şey buldun ya. Sokuştur bir yerlere. Nereye koyacağız bunları şimdi?
Yaprak koymayalım. Bu kadar. <laughs> Takıp takıştırabileceğim bu kadar şey buldum. Daha fazlasını bulsaydım siz de eminsiniz ki daha fazlasını koyardım. Her videoda olduğu gibi keşke ilk haliyle bıraksaydım dediğim anlardayız. O örgüyü yaptım ya, şu örgüyü yapmıştım ya, keşke öyle kalsaydı. Bu örgü o haliyle kalsaydı keşke. Niye çiçekleri taktın ki Allah aşkına? Diğer videoda Helenistik bir şey olsun diye yaptım herhalde. İşte ileri görüşlülük bazen iyi bir şey değil arkadaşlar. Geleceği düşünmek bazen hiç iyi bir şey değil. Neyse ama umuyorum ki size örgünün nasıl yapıldığını gösterebilmişimdir. Yani benim saçım kısa olduğu için bazı yerleri kamufle etmekte zorlandım ama başardım. Ee, daha uzun saçlarda tabii ki yani şu göğüs altına kadar inen saçlarda daha kolaylıkla yapabilirsiniz. Benimki örülünce çok kısaldı çünkü. Ama onun dışında bakıyorum gerçekten çok güzel bir saç oldu. Bu arada şu kulağın kapanması en büyük trik. Haberiniz olsun. Kulaklarınız böyle pörtlemeyecektir. Daha güzel duracaktır. Şöyle bir daha bir poz vereyim size. Ben biraz daha öğreneyim en iyisi. Saç modelleri falan bakayım ama geliştirmeye çalışmayayım. Nasıl gördüysem öyle bırakayım o saç modelini. Şimdi böyle mutfağa ineceğim. Annem bakacak. Evdeki psikolojik durumum gerçekten iyi değil. Yani onlar öyle zannediyor olabilirler. Çünkü her gün farklı bir kılığa giriyorum. Neyse ben biraz daha araştırayım. Düzgün, adam akıllı saç modelleri bulayım. Sizlere onlarla geleyim. Ama söz geliştirmek yok. Yani böyle çiçek, böcek bir şeyler takmak yok. Ne gördüysem onu göstereceğim size. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayıp kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.